Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önerdiğim birkaç kitaptan bahsedeceğim. Ben hemen videoya geçmek istiyorum. Öyleyse geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak kesinlikle ama kesinlikle önerdiğim bir kitap. Behiç Ak'ın Bebek Annem adlı kitabı. Yani muhakkak e, dokuz on, on on bir veya sekiz dokuz, on on bir ya her yaş okuyabilir. Hatta büyükler bile okusa çok güzel olur. Dostluğun ne olduğunu ve e, gerçekten böyle yardımlaşmanın ne olduğunu öğretiyor insanlara. İnsanlara hayal gücünü geliştiriyor. Ben e, bunun kitabı yıllar önce okudum ama e, her şeyini sonuna kadar, her şeyini hala çok net hatırlıyorum. E, belki size, yani size katkısı da olur aslında. Dostluğu, yardımlaşma olur ama eğlence olarak da çok eğlenceli bir kitap ve duygusal bir kitap. Bu yüzden e, kesinlikle tavsiye ederim. E, yazı stili şu şekilde. Öğrencimizin adı Ziya. Okula geliyor ve e, her sene okul değiştiren bir öğrenci bu. Ve okula geldiğinde e, bir kız sıra arkadaşı ve sıra arkadaşı gelmiyor okula. E, ve Ziya sürekli sıra arkadaşının hayalini kuruyor. Nasıl biri, nasıl bir kız. Arkadaşlarından duyduğuna göre hayallerini kuruyor ve o varmış gibi davranıyor. E, ve sonrasında kız okula geliyor ve kızın bir e, annesine bakması gerektiğini ve öğreniyor e, ve ona yardımcı oluyor. E, annelik görevini kız, e, çocukluk görevini anne üstlenmiş oluyor bu sayede. Ve annenin hayal gücünü geliştirmeye çalışıyorlar birlikte. Eğlenceli bir kitap. Tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi e, Eyvah Kitap adlı kitabımız. Ben bu ikisini aynı zamanda almıştım. Birlikte almıştım. E, bunu da çok beğenmiştim. Onu da çok beğenmiştim arkadaşlar. E, bu da farklı farklı çocukların hikayelerini, kitapla ilgili zorlandıklarını, e, öğrenmekle ne ilgisi var. Bak birkaç tane kısmını göstereyim veya e, konsantre olamıyormuşum. Veya ödev verdiler, iğrençti. Gerçekten iğrençti. Bu arada iğrenç yani. Bana da öyle geliyordu eskiden. Aile klasiklerimiz. Karara babam verir. Duyulursa karizmam çizilir. Şimdi keyfim tıkırında ve arkadaşlar e, çocukların yaşları veriliyor. on üç yaşında yedinci sınıf öğrencisi. on iki yaşında altıncı sınıf öğrencisi. on üç yaşında yedinci sınıf öğrencisi. on iki yaşında altıncı sınıf. on dört yaşında sekizinci sınıf öğrencisi. Buralarda yazıyor veya Berke on yaşında dördüncü sınıf öğrencisi.
Senem on iki yaşında altıncı sınıf öğrencisi. Bu şekilde yaşlarını gösteriyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Farklı farklı çocukların düşüncelerini anlatan bir kitap ve çocuklar için gerçekten ee, uygun bir kitap. Yani çocukların psikolojisi, çocuklar böyle düşünüyor gerçekten. Ve çocukların düşündüğü şeyleri çocuklara söylüyor açıkçası. Güzel bir kitap. Tavsiye ederim. Okusun çocuklarınız veya siz okuyun. Ee, şimdi diğer kitabımıza geçelim. Sıradaki, sıradaki kitabımız Kraliçeyi Kurtarmak. Ee, arkadaşlar Vladimir Tumanov ismini doğru okuyabildiysem tabii. Ee, kişinin kitabı. Arkadaşlar bu da çocuklara matematiği eğlenceli bir şekilde sevdiriyor. Ee, çeşitli çeşitli maceralar oluyor. İçinde bir sürü macera var. Yani aynı şeyi anlatıyor. Bir kalem var. O kalemle ilgili şeyleri buluyor falan. Ee, değişik yerlere gidiyorlar. Ee, kitabın içine giriyorlar. Birini kurt-, kraliçeyi kurtarıyorlar. O şekilde zaten kitabın isminden anlaşılacağı üzere. Eğlenceli bir kitap. Kesinlikle bunu da e, matematiği sevmeyenlerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Matematiği sevenler de okuyabilir tabii. Şimdi bir diğer kitabımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi size kesinlikle ama kesinlikle muhakkak yani <laughs> yani bu kadar bastırmamın sebebi var. E, Ben Michelsen'ın Petey adlı kitabı e, kesinlikle okuyun arkadaşlar. Yani gerçekten okumanız gereken bir kitap. Büyük küçük demiyorum. Büyüklerin de okuması gereken bir kitap. Küçüklerin de okuması gereken bir kitap. Kitapta duygulanıyorsunuz. Ben gerçekten duygu kitaplarını, duygu üzerine olan kitapları çok sevdiğim için e, bu kitabı da çok sevdim. E, bir adamın hayat hikayesini anlatıyor. iki yaşında başlayan. Hatta doğduğundan itibaren başlayan zorlu hayat hikayesini anlatıyor. Gerçekten çok zor bir hayatı var. Ve gerçekten adama üzülüyorsunuz, adama seviniyorsunuz. Onun gibi oluyor yani. E, tabii ki adamın ismi Petey yani. Ama adamın gerçek ismi o değil. E, aynı yazarın başka kitapları da var. Kırık Çömlek Parçası, Ada. Ben bunları okumadım ama e, okursanız beğenebilirsiniz belki. Eğer okuyanlar varsa onları da söyleyebilir bana. Arkasında kitabın bu şekilde Petey'in ortaya çıkış öyküsü var gerçekten. Ee, e, kitapta gerçek Petey'in yani Clyde Cotton. Clyde Cotton ismini doğru okuyabiliyorumdur umarım. Clyde Cotton'ın özüne sadık kalmaya çalıştım. Umarım sözcükler bu çok güzel, bu çok özel adamın yakaladığı, yakaladığı başarı, umut ve neşeyi okuyuculara aktarmaya yeter. Clyde Cotton artık benim büyük Clyde Cotton artık benim büyük babam. Bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani okuyun arkadaşlar. Çok bastırım, okuyun yani bence. Yani seveceğinizi düşünüyorum. Ben içimdeki müziği pek beğenmedim mesela. Yani yarısını bıraktım ama bu kitaba yani aşık oldum. Çok güzel. Şimdi bir diğer kitaba geçelim. Bundan ayrılamıyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar, şimdi şu an yanında olmayan bir kitaptan bahsedeceğim. Ee, Beyaz Kanatlı Vampir serisi. Arkadaşlar, muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, ellerim biraz değişik kaldı şu anda ama muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli bir kitap ve hani sürekli maceradan maceraya koşuyorlar. Hani eğlenebileceğiniz aksiyon dolu bir kitap. Onu da mutlaka seri halinde ama birden başlayarak okumanız gereken bir kitap anlamanız için. Ee, birden başlayarak okumanızı tavsiye ederim. Şu an on ikinci kitabına kadar mı ne geldiler diye biliyorum ben ama kesin değil yani. Belki daha öteye geçmişler veya daha on birde falandırlar ama on bire kadar kesin geldiler diye biliyorum ben. Ee, iyi günler dilerim. Ee, umarım kitapları okursunuz. Umarım beğenirsiniz. Eğer okuyup da beğendiyseniz veya okuyup beğeneceksiniz, yani bu videodan görüp beğeneceksiniz, alacaksınız. Mutlaka bana söylemeyi unutmayın. İyi günler dilerim. Görüşürüz.